Biz kadınlar olarak özgürlüğümüzü tam anlamıyla ne zaman alacağız? Bunu çok merak ediyoruz.
Güzel yüzüm bak, hepiniz aynı şeyi söylüyorsunuz. Milyonlarca kadın aynı şeyi söylüyor. Ciddi, hayret edecek bir baskı var ve adamlar çok pervasızlar. Sizi hizaya getirmeye çalışıyor. Yok şunu giyeceksin, şunu giymeyeceksin, şöyle yürüyeceğim, böyle konuşacaksın. Cehennemi siz dolduracaksınız. Siz insan değilsiniz, hayvansınız, haşa. Efendim işte siz erkeklere pencereden bakarsınız, biriketten örmek gerekiyor. Size yazı okutmamak, yazı yazmak öğretmemek gerekiyor. Çünkü dostunuza mektup yazarsınız diyor. Yani akla hayale gelmeyecek aşağılamalar. Dinden de uzak tutmak için kadınlar hastayken sakın diyor Kur'an'a dokunmayacaksınız. Lanetli gibi görüyor adeta. Ya kadın niye dokunmasın? Tevrat'ta var, Musevilikte var. Ama putperestlerden kalma bir inanç bu. Kadın adeta lanetli oluyor. Yani ay halindeyken bir kulübenin içinde kalıyor. Ona dokunan da lanetli oluyor adeta yani. Ama bu Sümerlerden, Akatlardan gelen putperest bir inanç. Gayet normal. Kan niye abdesti bozsun? Ay halindeki olan bir kadın neden Kur'an'a dokunamasın? Kur'an'a dokunur, okur da, her namazında kılar, Allah'a ibadet eder, her şeyi yapar. Ama yani bitkinse o, efendim, oruç tutmayabilir, bitapsa. Ama bazı kadınlar sıhhatli oluyor. Yani tutabiliyorsa tutar.